Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere eis Yayınları Matematik Soru Bankası'nı tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi T Y T ve A Y T yazmıyor. Üniversite hazırlık, yani hem T Y T konuları hem A Y T konuları tek bir kitap içerisinde buluşmuş. Oldukça e, kalın fakat güzel bir kaynak. Baktığımızda bütün e, T Y T, A Y T konuları tek kitap içerisinde mevcut. Temel kavramlardan başlıyoruz. Ta integrale kadar bu şekilde gidiyor. Şimdi kitabın seviyesi hem temel hem orta hem de ileri, yani her türlü öğrenciye hitap eden bir kitap. Baktığımızda temel düzey testlerin olduğunu, orta düzey testlerin olduğunu ve aynı zamanda ileri düzeyde ve hatta yeni nesil sorularında olduğunu görüyoruz. Bütün konular için e, temel seviye, orta seviye, ileri seviye ve yeni nesil şeklinde testler hazırlanmış. Oldukça doyurucu, renkli, güzel, zengin bir kaynak. Evet, bunu hani temeli zayıf olanlar da kullanabilir. Orta seviye veya ileri seviye öğrenciler de kullanabilir. eis Cepte uygulamasıyla da bütün e, soruların çözümlerini bulabilirsiniz. Veya burada arkada zaten e, cevap anahtarları da verilmiş. Testleri çözdükten sonra buradan kontrollerini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki tanıtım, kitap inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.